Son zamanlarda geçirdiği yüz gerdirme operasyonundan dolayı gündemden düşmeyen şarkıcı Cenk Eren bir kez daha bıçak altına yatacak. Nazar değdirdiniz diyerek sağ göz retinasının yırtıldığını söyleyen şarkıcı yarın gireceği ameliyat için sevenlerinden dua istedi. Geçtiğimiz aylarda daha genç görünmek için bıçak altına yatan elli sekiz yaşındaki sanatçı Cenk Eren bu sefer de gözündeki rahatsızlık nedeniyle ameliyat olacağını duyurdu. Ünlü şarkıcı Instagram hesabından sağ gözünden ameliyat olacağını söyleyerek "Nazar değdirdiniz, sağ gözümde retina yırtılması oldu. Salı günü değerli hocam Profesör Doktor Tunç Ovalı ameliyat edecek. Umarım her şey iyi olur, dualarınızı ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz aylarda Instagram hesabından bandajlı yüzünü paylaşan ünlü şarkıcı yüz gerdirme ameliyatı olduğunu söylemişti. Estetikler kervanına katılan Cenk Eren operasyon için sekiz yüz bin T L harcamıştı. Son hali paylaşan şarkıcı arkadaşlar ve hayranları tarafından yorum ve beğeni yağmuruna tutulmuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.